Ben hoş geldiniz diyeyim. İlk konukları da benmişim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii beni Songül davet etti. Ee, şöyle bir tanışıyoruz onunla. Yaklaşık kaç yıl, dört beş yıl önce birlikte bir diyet programına başlamıştık. otuz kiloya yakın bir kilo verdi. Ee, onu tebrik ediyorum. Buraya çağırdığı için de teşekkür ediyorum ayrıca. Sizinle olmak güzel. Beslenme ve iletişim konusunu seçmişler. Bana ricada bulundular, açıklar mısınız biraz diye. Tabii ki dedim, seve seve. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sabah bir serum aldım, öyle geldim. Sesim o yüzden biraz kötü çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın diyelim. Şimdi günümüzde aslında birçok kaynağa baktığımızda sağlıklı olmak, e, hayatı geriye alamamak, zamanı geriye alamamak, e, temelde beslenme geçiyor. Yapamadığımız aslında e, sağlık için söyleyeyim. Birçok şeyin e, doktora gidiyorsunuz. İlk size söyledikleri şey beslenmene dikkat ediyor musun? E, egzersiz yapıyor musun? Ve yeterli düzey, yeterli düzeyde uyuyor musun? Bu üç şey bizim için önemli. Ama ilk sırada tabii ki beslenme yatıyor. Çünkü yeterince beslenmediğinizde yeterince aktivite de olmuyor hayatınızda ya da uyku kaliteniz de düşüyor. Çünkü günlük aldığınız besinler sizin gece özellikle reflü, mide yanması gibi e, sorunlara da yol açabiliyor. Beslenme bu anlamda çok önemli. Şimdi biz bu beslenme konusunda diyetisyenler olarak artık bir diğer önemli nokta var ki iletişim. Yaklaşık beş yıldır bu meslekteyim. Daha önce öğretmenlik yaptığım için aslında çok çok önemsediğim bir nokta. İletişim boyutunda biz diyetisyenler beslenmenin gerçekten ne kadar önemli olduğunu insanlara doğru bir şekilde anlatamadığımızda çok farklı yollara başvurabiliyorlar. Özellikle çocuklarda, anne karnına ilk düştüğünde bile gebelikte beslenme, emzirme döneminde beslenme, birinci sınıf, ikinci sınıf özellikle obezitenin artık erken yaşlara gelmesi bu anlamda iletişim konusunu daha da önemli bir noktaya getiriyor. Yani onu biz ne kadar doğru kullanırsak ve ne kadar iyi bir şekilde anlatırsak beslenmeyi de o kadar güzel anlatırız. Bir diyetisyen olarak bunu söylüyorum. Tabii eğitimci kimliğimi de burada kullanıyorum.
Beslenme iletişimi baktığımızda beslenme ve besin işleme ile ilgili davranış bilgilerini değiştirebilmek için ikna edici bir iletişim formu olarak da tanımlanabiliyor. Beslenme iletişimi, beslenme eğitiminin amaçlarını hedef, hedefe, e, harekete geçirmeyi amaçlıyor ve hedef kitleye ulaşmak için başarılı bir şekilde davranışları değiştirmek ve e, bu davranışların ihtiyaca yönelik bir şekilde e, kişiyi daha çok motive etmesini desteklemek amacıyla e, özellikle bu eğitim programları bizim için önemli. Burada motivasyon çok önemli çünkü beslenme ya da diyet dediğimiz kelime çok da kulağa ilk etapta hoş gelmiyor. E, herkes özellikle Türkiye'de beslenme ya da diyeti sanki kilo vermek, aç kalmak olarak algıladığı için bu noktada motivasyona çok ihtiyaç var. Ülkemiz ve dünyada özellikle beslenmenin önemini daha çok dile getirmek için e, belli günler var. Bu günler Amerika'da Mart ayı Ulusal Beslenme Ayı olarak, Dünya Sağlık Haftası yedi Nisan olarak kutlanıyor. Avrupa'da da yirmi bir Mayıs Obezite Günü ve biz de Türkiye'de bunu çok önemli, e, ya önemli bir noktada kutluyoruz aslında. O hafta, ya obezite haftasında bunu çok dile getiriyoruz. Çünkü artık obezite de dünyada en e, birinci sırada Amerika, Avrupa'da da Türkiye şu an bir numarada yerini alıyor. Bu özel günlerin ortak mesajı aslında şu: sağlıklı beslenmenin, ilk anlattığım yerde de bu çok önemli. Hayatın artık her aşamasında. Yani gebe kadında da çok önemli, emzirme döneminde de çok önemli. Bugün gidiyorsunuz hastaneye, tiroid hastasıysanız size diyor ki glutensiz beslen. Pikossanız kadınlarda özellikle şu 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 beslenme yöntemine dikkat et diyorlar. Yani aslında beslenme bir diyet değil, artık sağlıklı kalabilmek için bir ön ayaktır. Bunu da e, aslında bugünlerin amacı bunu belli etmek. Yiyecek seçiminin artık çok duyuyoruz ya, organik beslenin, temiz beslenin, e, işte paketli gıdalardan uzak durun. Bir diğer dikkat ettikleri şey bu. Fiziksel aktivite artık söylemeye gerek yok. Olmazsa olmazımız. Sağlıklı olmak, yine söylüyoruz, temelinde hep bu var. Hayat kalitesini yükseltmek için de bugünler aslında bunu ima ediyor. Şimdi beslenme eğitimi her yaşta ve her eğitim seviyesindeki bireyler için gereklidir. Bebeklikte mesela yeni doğan bir bebeğin bile anneden aldığı sütün kalitesi çok kıymetli. Onda bile beslenme anneden dolayı yine kıymetli oluyor. Yani beslenme eğitiminde biz yaşa bakmıyoruz, e, sosyoekonomik durumuna bakmıyoruz, kültüre bakmıyoruz. Dünyada nerede yaşıyorsa yaşasın beslenme eğitimi çok kıymetli. Temel beslenme ve bilgi kaynaklarının başında yazılı ve görsel medya geliyor.
Paketli ürünler üzerinde yer al-, yer alan besin etiketleri de beslenme iletişimi içerisinde yer alan önemli unsurlardan biridir. Şimdi günümüzde artık iletişimde herhalde sizde de çok var. Sosyal medyanın rolü. E, beslenmede de bu çok çok kıymetli ve karşımıza çıkıyor son dönemlerde. Birkaç araştırma firmasının e, sonuçlarını burada sizinle paylaşacağım. E, Roche Teknolojisi Endüstrisi'ne göre yeni bir araştırma bu. İnternet ve akıllı telefon kullanımının üniversite öğrencilerinin sizi çok ilgilendiriyor. Beslenme alışkanlıkları ve yiyeceklerle olan ilişkileri üzerinde etkileri olduğu kanıtlanmış durumda. Ee, sosyal medyanın en önemli etkisinin de gençlerin yemeği yalnız ve bilgisayar başında yemeği tercih etmesi olarak belirlenmiş. Yine bu yaş grubu arasında beslenme ile ilgili bilgi, yiyeceklerin besin değeri, yemek tarifleri konusunda en çok kullanılan araştırma aracının internet olduğu sonucuna varmışlar. Şimdi bir, hızlı yiyoruz. İki, bilgisayar başında yalnız daha çok fast food tüketiyoruz. Ee, ve bu bizim için birçok zarara ileride neden oluyor. Ee, bir diğer araştırma grubunun da yapmış olduğu sonuca baktığımızda yine sosyal medyanın global beslenme alışkanlıklarına olan etkisi, e, birçok besin alımı, tüketimi konusunda yapılan tercih öğünden yaklaşık iki saat önce sosyal medyada takip edilen sayfalara göre yapılıyor. Özellikle oruç ayında herkesin keşfetine böyle bir yemek sayfaları düşüyor ve şu an e, baktığınızda Türkiye'de ya da dünyada takipçi kitlesi en çok olan aslında ev hanımlarından böyle çok güzel yemek sayfalarına bakıyorsunuz. E, kaç milyon takipçileri var. Bu da aslında bizim e- eğilimimizi gösteriyor. E, sadece bu da değil. Onlar biraz daha ev yemekleri yaptığı için belki onlar da sağlıklı ama daha çok yine fast food'a yöneliyoruz. Yeni nesil yemek yapmayı annesinden değil, YouTube kanallarından öğreniyor artık. Ya da sosyal medya, Instagram sayfalarından öğreniyoruz. Normalde günlük üç ana öğün tüketiyoruz ama bu tabii değişiyor artık. İkisi yalnız bilgisayar veya akıllı telefon başında oluyor. Burada birçoğunuz kendinize bunu soruyorsunuzdur. Acaba gerçekten biz e, bunu duyarken biz kaç öğünü bilgisayar başında tüketiyoruz dediğinizde biz bile e, bugün bu işi bildiğimiz halde yoğun çalıştığımız için bir taraftan işimizi yapıp bir taraftan maalesef bilgisayar başında çalışıyoruz. Sorun burada bilgisayar başında yemek yemek değil, yediğiniz yemeğin farkında olup e, çiğneme egzersizini iyi yapmanız gerekiyor. E, artık e, bilim sürekli değişiyor ve çiğnemenin önemi çok çok arttı.
Sağlık için çok çok arttı. Buna dikkat edin. En azından size niye bilgisayar başında yemek yeniyor denilemez ama orada o süreyi uzun tutun. Yaklaşık bir yirmi dakika o süreyi e, ayarlamaya çalışın. E, ve hareketinizi ihmal etmeyin. Egzersiz çok önemli. Günde en az on beş dakika. Hiçbir şey yapamazsanız bile açma germe hareketleri sizin e, daha sağlıklı olmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi markette akıllı telefon kullananlarla ilgili bir çalışma yapılmış. Eğer markete gidiyorsanız ve akıllı telefonu elinize almışsanız büyük bir ihtimalle orada ne yiyeceğinizi, ne yemek yapacağınızı, akşam neye karar vereceğinizle ilgili bir çalışma yapılmış. E, sağ, sağlık okuryazarlığı aslında e, baktığınızda bayağı bir şaşıracaksınız. Türkiye'deki sağlık okuryazarlığını gördüğünüzde kişilerin sağlıkla ilgili bilgilere ulaşması, bu bilgileri alması, sağlıkla ilgili kararlarında kullanması için gerekli olan zihinsel ve sosyal becerilerdir. Ee, sağlık okuryazarlığı kavramı hem sağlığın hem de aslında okuryazarlığın günlük yaşam için kritik kaynaklar olduğu fikrine dayanıyoruz. Okuryazarlık düzeyimiz sadece sağlık bilgilerine göre hareket etme değil, aynı zamanda birey, aile, toplum sağlığımız için de daha fazla kontrol ve e, kontrol altına alma yeteneği olarak da algılayabiliriz. Sağlık okuryazarlığı aslında neyi kapsıyor? Temelde şu vardır, beslenme ve hep sağlık diyoruz ya, bir ülkenin aslında sağlık giderini minimum düzeyde tutmak var. Bugün dünyada e, sigaranın işte birçok yerde yasaklanması, obezitenin e, azaltılmaya çalışılması ve obezite şu an dünyada en büyük salgın hastalık bu arada, birinci sırada. Yani e, biz Covid olarak bildik bunu ama Covid e, bir popüler oldu, böyle bir yayıldı ve e, daha böyle etkileri net ortaya çıktığı için, ama obezite çok daha tehlikeli, çok daha hızla yayılan bir sağlık sorunu ve dünyada şu an en büyük e, sağlık yatırımı yaptığımız bir bölüm. E, birçok ülke artık bununla ilgili daha ciddi çalışmalara gidecek. Çünkü bizim o ödediğimiz vergilerin büyük bir kısmı e, obeziteden kaynaklı sağlık sorunlarına gidiyor. Bu ülkelerin ekonomisini de ciddi anlamda olumsuz yönde etkiliyor. Yani sağlık okuryazarlığı ve işte okuryazarlık, sağlık kelimesini bir araya getirdiğimizde amaç e, ülkeler için ekonominin bu anlamda daha iyi gitmesi, tabii bireyde, birey indiğimizde de bireyin kendi ihtiyaçlarını yerine getirmesi, e, hastanelerde reçete edilen e, ilaçları okuyabilmesi, imza atarken onun önüne gelen o e, belgeleri okuyup doğru bir karar verip imza atması. Bugün sadece iki serum aldım. Bir herhalde bir milyon tane sayfa imzaladım yani o kadar. Artık e, hastaneler de e, bu anlamda sizden e, çok ciddi imzalar alıyor, bilginiz olsun. E, bu anlamda sağlık okuryazarlığı önemli.
Temelde ülkelerin ekonomisini e, daha güçlü tutmak, kişinin de sağlığına yatırım yapmasını sağlamak. Şimdi bu çalışmaya baktığımızda aslında birazcık üzüldük. E, neden? Çünkü Türkiye'de yapılan bir araştırma, Türkiye'deki sağlık okuryazarlığının ne kadar aslında az olduğunu gösteriyor. Her on kişiden yedisinin sağlık okuryazarlık düzeyi yetersiz ve sınırlı. Sağlık okuryazarlığı demek, okuma yazma bilmiyor demekten ziyade okuma yazmayı bildiği halde e, önüne gelen paketli gıdaları okuyor mu? Bilinçli bir şekilde onu alıyor mu? Gerçekten orada onu düşünüp eyleme geçirebiliyor mu kısmında bu bu kadar yüksek bir rakam bu arada. Okur yazarlık düşük olduğu için on kişiden yedisi sağlık okuryazarlığında yetersiz değil, okumuyoruz. E, reç-, e, reçete değil ama etiket okuma huyumuz çoğumuzda yok. E, okuyorsak da çok o an önemsemeyebiliyoruz. Sağlıklı beslenmenin en etkili yollarından biri ürünleri bilinçli olarak satın almak. Az önce anlattığım şey. Bu nedenle besin etiketini okumak çok önemli. Aldığınız, yani belli şeylere burada dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü artık e, her yerde şunu duyuyorsunuz. Şimdi e, kişi kendi sağlığından sorumlu. Hiç kimse, ne Dünya Sağlık Örgütü, ne bir ülkenin Sağlık Bakanlığı aslında sizin sağlığınızdan sorumlu değil. Siz hasta olup hastaneye düştüğünüz an gereken işlemi yapar ama onun ötesinde yine her şey sizin boynunuzdadır. Önemli olan o, o noktaya gelmemek ve bundan sadece siz sorumlusunuz.